Merhaba arkadaşlar.
Başlar.
Bugün sizlerle yılbaşı ağacı süsleyeceğiz. Başlayalım biz. Hemen hmm, burada bir topumuz var.
Oo.
Mavi.
Bu da pembe.
Takalım.
Bakın. Ne yaptım?
Şöyle takıyorum arkadaşlar.
Müzik yaptım.
Hı.
Mavi.
Arkadaşlar bunlar da böyle tavan süsleyi.
Evet.
Bunları böyle tavandan böyle yapabiliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar.
Noel babamız var burada. Şöyle göstereyim.
Bakın. No.
Şunu böyle takalım. Halbuki bunu takamamış arkadaşlar. Şunu şöyle takalım. Aa, ben bunu bunu sonlarda yapacağız arkadaşlar. Yapacağım diyecektim de. Sonlarda yapacağımızı unutmuşum. Burada bir kokonatımız var.
Pembe pembe pembe.
Biz bunu süs olarak yaptık. Süs yaptık.
Ondan bir tane daha var arkadaşlar. Şurada.
Demir kaba.
Evet.
Ana bir bak.
Merhaba.
Ay. Neyse. Açalım.
Ben bunu takamadım.
Ben takayım. Ben takıyorum. Sen tak. Şimdi.
Aa, top kolay zaten.
Aa. Bak takıldı.
Evet.
Ama çok fazla elleme düşer.
Hı.
Bu da onun gibi.
Arkadaşlar burada simli bir küçük topumuz var. Yeşil. Şöyle takayım. Ay. Ay çıkmıyor. Ay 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 ay. Arkadaşlar ağacımız dengesini kaybedebiliyor arada.
Evet.
Buradan hiç arkadaşlar görmediği bir şey. Evet. Dım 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 dım.
Baba.
Jingle bells, jingle bells, jingle jingle. Jingle bells neyse. Burada davulumuz var. Ding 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 diye. Ya da don don muydu? Don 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 don. Koyayım.
Ben şunları alacağım.
Arka taraflarına da takalım.
Ha?
Arka taraflarına da takalım.
Evet, arka taraflarını unuttuk.
Hı.
Ben bu tokaları sevmiyorum. Bunlardan takacağım arkaları ben.
Bakın arkadaşlar.
Takamadın mı sen? Hadi tak, ben abiye söyleyeyim yardımcı olsun sana. Hadi anneciğim. Tak bakalım. Abisi Aybüke'ye de yardım et. Hadi takın bakalım abiyle.
Bakın arkadaşlar. Cımbıran
Evet, pembe.
Arkadaşlar ben bunu buraya takamadım.
Jingle Bells.
Noel Baba.
Jingle Bells merhaba arkadaşlar. Bunlardan bebek olarak bir tane de olmalı ama onu bulamadım.
Abin taktı.
Evet taktım.
Aa bakın Jingle Bells'lıydı tak hadi. Jingle Bells.
Bunlar Noel Baba. Ay Noel.
Bebek. Jingle. Ay! Jingle Bells.
Arkadaşlar nerede o? Nerede o? Ha. Burada bir zil var. Li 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 li. Evet. Önce yaptım. Arkaları takacaksın ha.
Soyum. O zaman arka tarafını çevirelim.
Evet arkadaşlar mantıklı. Hiç aklıma gelmedi.
Ama biraz da düşünmedim. <laughs> Jingle bell, jingle bell, jingle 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 bell.
Ay.
Aybüke, ne yapıyorsun?
<laughs> Arkasında var mı?
Topu mu takacaksın?
Hah. Hadi.
Arkadaşlar bu toplar çok. Bir dakika.
Jingle bell.
Al abisi Aybüke'den.
Jingle bell de şu kadar galiba.
Aldım. O zaman ben bunu koyayım bir. Asel sen bir Noel Babalı'yı bitir. Beş tane vardı galiba Noel Baba.
Abiye var da. Evet, beş tane. Ay.
Ay bunun düğümü küçük.
Jingle bell, jingle bell, jingle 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 bell.
Düğümü küçükleri sevmiyorum ben.
Hı?
Yok bir şey.
Seviyorsun dedin galiba.
Yok düğümü şöyle minna, minnacık olanları istemiyorum arkadaşlar.
Of abi.
Bununki yok. Kardeşim koparmış. O yüzden bunu şöyle bir kenara koyalım biz.
Bunu da koparmış Aybüke kardeşim.
Bakayım. Evet. Onu da koy. Zaten e, Noel Babalar çok arkadaşlar. Dört tane olur. Evet. Burada bir kokonatımız var.
Kozalak.
Kokonat.
Bakın arkadaşlar.
Neydi? Böyle bir şeydi.
Jingle bell, jingle bell, jingle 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 bell.
Ben bunun adını unuttum.
Kozalak.
Kozalak arkadaşlar söyledi.
Aa, bakalım ne?
Bunu atlayabiliriz ama ben atlayamıyorum.
Evet.
Söyledim.
Bakın ne yapacağım. Aa, saç yaptım kendime. Şimdi de saç yapacağım.
Bu çok ağır arkadaşlar.
Hey saç, hey saç, tane saçı da yapayım.
Bakayım.
Nano saç, nano saç, nano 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 saç.
Bilmiyorum. Orada dursun.
Takmadım. Neyse.
Arkadaşlar burada bir sayı böyle topumuz var. Simli.
Onun yaş e, göstermeyi.
Bakalım kullanacağız.
Evet, onu da birazdan kullanacağız.
Ee, karışmak gibi olmasın da pembe ve mavileri hep aşağı takmışsınız.
Ama bu
Aralarda yukarılara da taksanız daha iyi olmaz mı?
Pembe ve mavi bitti.
Tamam, yukarıları kaldırın. Hepsini aynı yere takmışsınız.
Aslında evet yani. Yukarıları hiç toplar yok.
Ay.
Bir tane oldu. Bir tane de mavi takayım.
Mavi. Jingle bell, jingle bell, jingle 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 bell.
Mavi üstte gelsin. Şimdi tokalarımız ve bir tane zil kaldı.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell, jingle bell.
Ve bir tane Noel, Noel mi? Şöyle yakından bir göstereyim tipini.
Çok yakından görünmüyor ama.
Görünmüyor. O zaman şuradan göstereyim.
Evet.
Ay, düştü neyse.
Aybüke, ne yapıyorsun sen? Aa, efendim. Evet. Takarız sonra.
Evet, şimdi tokalarımız kaldı. Tokalarımızı bitirelim. Eğlenceye geçeceğiz.
Evet, çok ama çok eğlence.
Tokalar çok var.
Ama o kadar da değil.
Hı hı. İpini takacağız sonra.
Şu kadarcık.
O senin olsun, tamam mı?
Yok, nasıl o kadarcık? Evet arkadaşlar.
Bunu da kardeşim koparmış.
Onu da kenara.
Bu da var bu bu abim. Abim bu ben. Bu sana erkek, ben olsa domuz erkeğim.
Arkadaşlar ben bunu döndürüyorum hemen. Ay, tokalarla süsleyecek diğerinin yanına. Ay, bu ne?
<laughs>
Zil.
Ne takıldı eteğine?
Ha?
Eteğine ne takıldı? <laughs>
Ee, şunu da birazdan açacağız arkadaşlar sizlerle.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim alsın. Kaspiyesiyle açacağız onu.
Bu böyle sıkacağız birazdan arkadaşlar.
Açacağız. Ay kapanmıyor.
Bizimki de ne kaldı?
Birkaç tane bu kaldı, bir de o kaldı.
Bir de şu kaldı. Şu da kaldı.
Arkadaşlar ben bunu takamadım, o yüzden şöyle koyacağım.
Jingle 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 bell.
Taktın mı anneciğim? Süsledin mi?
Kelebek gideceğim.
Evet, bunun fişini biz henüz takmadık değil mi? Tehlikeli olur diye.
Evet.
Evet.
Birazdan takacağız fişini de.
Bunun bunun böyle etrafında dönsün şöyle Y harfi gibi olsun. O zaman hem ışıkları da kapatırız öyle.
Şunu da bize.
Onu en son yapalım. Çünkü boşluk alan yerleri olmuyor.
Kalpleri ne zaman sıkacağız?
Bunu açtığımızda sıkarız.
Ama ben sıkacağım.
Ee, Asel şeyleri o süsü tak sen. Sarı, evet onu. Abin de ışıklandırmayı yapsın.
Kalpleri mi?
Hayır, diğerini.
Kalpleri kim sıkacak?
Sıkarız.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu takıyorum. Abi bir dakika bak. Arkadaşlar bu benim ismimin ilk harfi. Umut benim ismim, ismim biliyorsunuz ki U harfi. Bunu birazdan takacağım. Şunlara devam edeyim. Hmm. Ay ne yapıyorsun?
O yaramazlık yapıyor. Aybike? Yaramazlık mı yapıyorsun sen?
Arkadaşlar ağacımızın her yeri bitti. Bunu dolayacağız. Bir de şunu dolayacağız.
Evet, Asel diğerini yapsın. Sen de onu yap. Hadi biraz hızlanalım.
Dur. Şunlardan üç tane kaldı. Onları da yapayım.
Tamam, onları sonra takarız.
Şimdi biz önünü çevirelim. Şu takosu biraz sonra yapalım.
Ha, sen bunu tak, ben de bunu takayım.
Takosu en son yapalım.
Evet, dolayı birazdan yaparız arkadaşlar. Hatta hmm, ben bir bunu takayım.
Jingle bells. Oh.
Mesela şarkı söylemezsek
Ne? Ay.
sevineceğim.
Mavi değil mi?
Ha, arkadaşlar ben bunu biraz taktım ama şöyle
Bu sarı. Bu da pembe. Bu kırmızı.
bakın atkı. Atkı yaptım arkadaşlar.
Evet.
Ay.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Böyle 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 yapıyorum. Neyse.
Biz ay önünü çevirelim yavaşça.
Bir dakika bir dakika, hayır çevirme. Hatta çevir çevir. Çevir.
Evet.
Yavaşça. Çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir.
Tamam, alırım ben bebeğim.
Bir dakika bir dakika tamam. Ben böyle dolarım.
Na baba, na baba.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben büyüğüm. Bunu bir takayım, bir de bunu açayım. Hep yayamazlık yapmış.
Şunu aç.
Bir dakika.
Olsun olsun, çok az düşmüş.
Ay! Ne düştü? Arkadaşlar bunu hiç beklemiyordum ben.
Ben de. Neyse. Tekrar toplayı koyalım.
Evet olsun. Tekrardan koy. Tamam anne, yakabilirsin.
Hayır, bir tane süslemeli olmaz ki, birazcık dolaman gerekiyor. Etrafını sar.
Ay. Anne neden öyle yapıyorsun? Acımızı düşürelim mi?
Asel, şurayı tutar mısın? Şuradan çek.
Tamam. Buradan mı?
Evet, açalım oradan birazcık. Bir dakika, çok çekme.
Ama ben böyle süslemem lazım.
Açıyoruz biz. Ay.
Dolamışlar bunu da.
Bu zaten dolanıktı.
Evet, kutusunda dolanmıştı.
Tamam.
Evet, güzel.
Şu su.
Tamam anne, yakabilirsin.
Hayır, arkaya doğru attırman gerekiyor onu.
Ay doğru.
Bir de şu.
Kaldır yukarıya, biraz daha kaldır.
Ama şu süsler ne olacak?
Arkasına al.
Arkasına aldım aldım. Yani böyle diyorsun.
Evet. Evet. Şurada bir dolaşmış bir yer var.
Şöyle.
Düzelt orayı.
Şu.
Bak şurası takılmış. Biraz gel.
Buyur.
Elinle tuttuğun yerin biraz daha bu tarafa, bana doğru gelen yere bak. Bana bakar mısın?
Yani ha.
Hayır, yanlış yerdesin. Bana bak. Şurası.
Burası.
Evet.
Ben de ağaçta uyuyorum ha.
Hayır, sana ağaçta demedim ki ben. Şimdi biraz daha sar onu.
Serdim. Takabilirsin galiba. Tak.
Hayır, biraz daha açalım.
Ama yoruldum.
<laughs> Yoruldun mu?
Evet. Ne ağrıdı kolum.
Düşüreceksin.
Takabilir misin? Şimdi.
Tamam mı?
Tamam. Dur.
Ben şurada tutayım.
Ben hatta takayım şimdi.
Evet, şunları da takalım ama.
Bunu alıp.
Yerdekiler ne olacak?
Bir dakika, hayır ben takayım.
Dur şunları da toplayalım.
Anne sen tak.
Aha, onları da takın.
Işığı kapatalım biz. Çünkü gözüksün. Işık ay, gözükmez.
Hı hı.
Yukarılara takabilirsin.
Arkadaşlar şu zil çok zor oluyor.
Aşağı takıyorsunuz, dengesiz kalıyor.
O yüzden onu takmayacağım.
Yakabilirsin anneciğim.
Şunu al.
Noel Noel var. Aa, bir de bu var.
Şu basit. Çünkü var.
Başka bir şey yok. Basit mi? Anne sen filizin başında bekle. Şuraya da klan Noel'imizi takalım. Noel babamızı takalım. Ve topumuz.
Zil zil zil.
Hmm.
Davul davul davul.
Hı, tamam. Anne onu taksan.
Biz bunları toplayalım.
Bunlar ne? Heh.
Bir dakika.
Merhaba.
Değiştirmeseydim.
Bu kalsın, çok güzel.
Bir dakika, açma kapatması yok muymuş?
Bakın arkadaşlar.
Işığı kapat. Arkadaşlar da görsün.
Abi şunu unuttuk.
Evet.
Neyi unuttun?
Şunu unuttuk.
Hmm. Hadi azıcık da ondan sıkın. Nasıl duruyor? Işıklara gelmemesine dikkat edin.
Eline bakarsan ilk önce.
Burada.
<laughs> Mutlu yıllar.
Ay.
Şimdiden.
Mutlu yıllar size.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzelmiş.
Işığı, ışığı açsana bir.
Ay.
Ne diyoruz arkadaşlara?
Bay bay arkadaşlar.
Ay mutlu yıllar.
Bu da
Mutlu yıllar.
Yeni yıl.
Yeni yıl gününüz herkese mutluluk,
Herkese mutluluk, sağlık ve huzur
mutluluk.
sağlık ve huzur versin.
versin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs> Ama çok güzelmiş. Şunu da kapatalım.
Anne bu eğitim.